Herkese merhabalar. Beni tanımayanlar için ben Talha, yirmi dokuz yaşındayım. Nöroloji asistanı olarak çalışmaktayım. Bugünkü konumuz çömez asistanlık.
Yoğun bir TUS dönemi ve sonunda kazanılan bir asistanlık. Artık rahatladım derken başına neler geliyor?
Evet, ister cerrahi bir branş olsun, ister de dahili bir branş olsun, yeni başlangıç olan çömezlik dönemi maalesef başlı başına zor. Buradaki en büyük zorluk bence farklı bakış açılara sahip olmak. Siz sınavınızı bitirip rahat bir sürece, en azından sınav bitti, stresten kurtuldum diye bir beklentilerle bir bölüme başlarken karşı tarafta ise sizin sınav dönemini atlatmış ve bu süreci zorluğu yaşamış kişilerin sizin dört gözle gelmenizi bekliyor olması. Buradaki bu farklı bakış açısı belki de çömezliğin başlangıcındaki büyük zorlukları doğuran temel nokta.
Çömezlik bölüm fark etmeksizin zor oluyor dedin. Nedir bu zorluklar?
Aslında bu zorlukları üç başlık altında toparlayabiliriz. İlk başlık çalışma ortamının yenilenmesi, yeni bir çalışma hayatı. Özellikle hiç çalışmadan, herhangi bir zorunlu hizmet yapmadan direkt asistanlıkta başlıyorsanız çalışma hayatıyla ilk defa tanışacaksınız. Bu bir e, internlük ya da stajyerlik döneminden çok farklı bir bileşkeye sahip.
Sorumlulukların artıyor.
Aynen, sorumluluklar artıyor, dinamikler farklı. Artık arkadaşınız yok. Sonuçta hepiniz bir çalışma arkadaşı ve profesyonel olmak zorundasınız. Ve bunun çömezlikle beraber yoğun bir iş yüküyle beraber bu dinamikleri kurmak, insanları tanımak, kıdem ilişkileri, görev tanımları, ayrıca hemşire arkadaşlar ve diğer personeller olan ilişkileri kurmak, bu ilk başta zorluk. İkinci başlığımız ise nöbet ve mesai kavramları. Mesai kavramları zaten sekiz beş, sekiz altı gibi bir standarda ulaşmış durumda ama nöbet çok fazla değişkenliğe sahip. Siz nöbet esnasında en rahat bir dahili branşta bile olsanız altı nöbet, yedi nöbet tutuyorsunuz ve bu nöbetin yirmi dört saat boyunca hastanede kalmanız demek olduğuna karşılaşıyorsunuz. Özellikle daha önceden çalışmadıysanız ya da çalışsanız bile kendi bölümünüzde bir nöbet tutmaya başladığınız zaman işler değişiyor. Farklı farklı dinamikler var. Bölümünüze göre nöbette yapabilecekleriniz var ve sizi bekleyen değişiklikler var. Bu nöbete alışmak, nöbetin getirdiği sorumluluklarla beraber tek kalmanın verdiği endişeyle beraber profesyonel bir şekilde mesleğinizi yapmaya çalışmak, bu da ruhsal açıdan bayağı bir zorlayıcı bir durum. Üçüncü faktör ise şehir. Birçok insan şehir değiştiriyor asistanlıkta. Bulunduğunuz yerden, ailenizden ayrılıp farklı bir ortama geçiyorsunuz ya da şehir değiştirmeseniz bile, aynı şehirde olsanız bile yeni arkadaşlıklar ve yeni ilişkileriniz gelişmek durumunda. Burada arkadaş ve aile ortamını kurmak bence bu konudaki en zorlu kısımlardan bir tanesi. Çünkü insan farklı bir noktaya geçtiği zaman, farklı bir yere geçtiği zaman eve gittiğinde bir rahatlama arıyor ve eve gittiğinde bir sakinleşmek istiyor. Burada aile faktörü çok önemli oluyor. İnsanın ailesinin yanında olabilmesi birçok avantajı beraberinde getirirken tek evinize gidiyor olmanız çoğu zaman yalnız kalmak gibi bir sıkıntıya neden olabiliyor. Burada da üçüncü faktör olarak arkadaş ve aile diyebilirim.
Aile ortamı değişiyor dedin, arkadaşlıklar değişiyor dedin. E bu yoğunluk ile sosyal hayatın yani hastane dışında hayatına devam etmek nasıl oluyor?
Bence asistanlıktaki özellikle başlangıç noktasındaki en önemli faktör bu. Siz yeni bir hayata başlıyorsunuz ve o hayatın hastane dışı da bir yaşantısı olmalı. Yani hastane içi yeni bir hayat var. Evet, yeni bir bölüm var, yeni kurallar var, yeni arkadaşlarınız var. Ama hastane dışında da sizi siz yapan faktörlerin devam etmesi lazım. Örnek veriyorum. Diyelim ki siz tiyatro seviyorsunuz ya da futbol maçı izlemeyi seviyorsunuz ya da tenis oynamayı seviyorsunuz ya da pilates yapmayı seviyorsunuz. Bunu devam ettirmeniz ya da ailenizle beraber vakit geçirmeyi seviyorsunuz. Yani kendinizin hastane dışı hayatına da devam etmeniz gerekiyor. Bunu da ancak bu yoğunluğun içerisinde bir bölüm ayırmanız lazım. Bu bölümü ayıramayıp hastane ve yoğunluğa fazla kaptırıldığı zaman ise insan duygusal olarak ve ruhsal olarak bir çöküntüye giriyor. Ve bu dolaylı yoldan hastane içindeki motivasyonunuzu da etkiliyor. Yani burada bir döngü var ve bu döngüler birbirlerini etkiliyor. Bunun için bence asistanlıktaki bu hastane dışı hayatın en azından yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz kayıplarla da korunarak devam etmesi gerekiyor ki hastane içi de motivasyonunuz düşmesin.
Çömezlikten bahsettim. Peki bu çömezlik dönemi geçiyor mu, bitiyor mu, nasıl oluyor?
Evet. Çömezlik tabii ki de bitiyor. E, minimum altı ay içerisinde TUS oluyor ve bu TUS sonrasında yeni arkadaşlarınız geliyor ve sonrasında sizin onlar geldiği zaman sizin görev tanımınız değişiyor. Görev tanımının değişmesiyle beraber bazı rutin işlerden kurtularak artık kendi bölümünüzle ilgili daha heyecanlı, daha kendinizi verebileceğiniz işlere geçiyorsunuz. Aslında işler bitmiyor tabii ki de, sadece sorumluluklarınız değişiyor. Yani çömezlik tabii ki de bitiyor. İnsan sonrasında daha da iyi alışıyor. Asistanlığın başlangıç dönemi yani çömezlik dönemi hakkında bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım o süreç hakkında size bir nebze bilgi vermişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.